Yüzünü çekmiyor, merak etme. Şu ayırmanı var ya.
Of.
Oy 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 oy.
Of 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 of. Bu videoyu bana TikTok'a atayım ama. Anam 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 anam. Of. Bekle dur, bekle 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 bekle. Sana vereceğim. Bekle. Sen çekme kendini, tamam mı? Sana vereceğim sadece. Of. Nasıl? Et la. Et et et.
Et lan bu et.
Hmm. Hmm.
Yüzümüzü çek.
Tavşan kanı mübarek la. Bunu çekmiyorsun yani. Neyse demeyiz. Bunu ben keserim neyse. Bunları internete atmam ben de. Evet. İşte etin babası bu işte.
Evet.
Antrikot, anladın mı? Şu da anası.
Hmm.
Hacı. Şu babası, şu da anası.
Merak etme, bunun sesleri mal satılsın da.
Etin babası bu hacı. Etin babası bu.
Ateş bitti ateş. <laughs> Ya, yanmıyor.
Ateş yavaş yavaş bu böyle pişer bu. Bunu mühürleyeceksin, sonra kısık ateşte pişireceksin bunu. Etin babası bu hacı. Şu pişti bak, şu da pişti. Ha, şunlar kaldı. Hadi afiyet olsun.